Merhaba arkadaşlar, A Y T Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. Gay-Lussac yasası, dördüncü test, birinci soru. Sabit hacimli kaptaki bir miktar neon gazının sıcaklığı artırıldığında X ve Y nicelikleri grafikteki gibi değişiyor. Buna göre X ve Y niceliği yukarıdakilerden hangisi olabilir? Basınçla mutlak sıcaklık doğru orantılıdır. Doğru. Basınçta santigrat derece değil Kelvin sıcaklığı olacak. Santigrat derece olduğu zaman şuradan olması lazımdı. Basınç bölü sıcaklık, sıcaklık sabit olmalıydı arkadaşlar. Yanlış. Cevap yalnız bir A seçeneği olacak. İkinci soru. V hacimli kaptaki N mol helyum gazının basıncının sıcaklık ile değişimi grafikteki gibi verilmiştir. Buna göre yukarıdaki verilen değerlerden hangileri mümkün değildir? Arkadaşlar V bir, P bir bölü T bir eşittir P iki bölü T iki. Buna göre T bir üç yüz, T iki dört yüzden, üç yüzden dört yüze, altmıştan seksene doğru orantı var arkadaşlar. dört yüzden altı yüze bir buçuk katı, elliden bir buçuk katı seksen beş olmaz. iki yüzden dört yüz elliye, kırktan doksana, yani dört yüzden dokuz yüze aynı oran oluyor. Bu da olur. Cevap yalnız iki B seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıdaki sıcaklık değişimlerinden hangileri sabit hacimli kaptaki bir miktar helyum gazının basıncının yüzde yirmi beş artmasına neden olur? Arkadaşlar sıcaklık Kelvin cinsinden değişecektir. Burada santigrat derecesinden yüzde yirmi beş olmaz. Ancak Kelvin dört yüzden yüzde yirmi beş fazlası beş yüz Kelvin olur. Şuna bakalım. Burası üç yüz. Burası iki yüz yetmiş üç ile topluyoruz. üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş. yüzde yirmi beş fark mıdır? üç yüzün yüzde yirmi beşi yetmiş beştir. Yine fark doğru çıktı. Cevap iki ve üç E seçeneği oldu. Burada uyguladığımız P bir bölü T bir eşittir P iki bölü T iki eşitliği olacak. Dördüncü soru. Grafik bir helyum, grafik iki neon gazının özdeş sabit hacimli kaplarda eşit mol sayılı miktarının basıncının sıcaklıkla değişimini göstermektedir. Buna göre neon gazı için grafikte yer alan T'nin değeri kaçtır? Arkadaşlar buradan basınç birden bir nokta ikiye çıkmış. Basınç P bir bir, P iki bir nokta iki. O zaman T bir iki yüz elli ise T iki bunun bir nokta iki katı, e, iki yüz elli çarpı bir virgül iki, e, üç yüz Kelvin olacak. üç yüz Kelvin'de iki yüz yirmi yedi santigrat derece olur. Cevap A seçeneği olur.
Beşinci soru. Şekildeki kapta mutlak sıcaklık iki katına çıkarıldığında helyum gazının basıncı iki atmosferden P iki atmosfere çıkarken toplam basınç beş atmosfer olmaktadır. Buna göre P bir ve P iki değeri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Mutlak sıcaklık T iki katına çıktığında T'den, toplam basınç da P'den iki P'ye çıkacaktır. Bu durumda iki P değerimiz bizim beş atmosfermiş. O zaman başlangıç basıncımız iki buçuk atmosfer olur. Başlangıçtaki toplam basıncımız iki buçuksa burası iki ise burası ne olacaktır? sıfır virgül beş atmosfer olur. Ee, P iki değerinden ne istiyordu arkadaşlar? Helyum gazının iki atmosferden sıcaklık iki katına çıktığını da dört atmosfer olacaktır. Bu durumda e, bizden istenen P bir sıfır virgül beş, P iki de dört, cevap B seçeneği olur. Altıncı soru. Sabit hacimli bir kaptaki bir miktar karbon monoksit gazı için çizilen yukarıdaki grafiklerden hangileri yanlıştır? Basınç mutlak sıcaklıkla, Kelvin sıcaklığıyla doğru orantılı olmalıydı. Eğer santigrat derece ise şöyle olmalıydı. Yanlış. P bölü T, T'ye karşı sabit olması lazım. Bu da yanlış. Ee, santigrat derece cinsinden bunu doğru kabul ederiz. Cevap bir ve iki D seçeneği olacak. Yedinci soru. Şekildeki kapta bulunan gazın sıcaklığı artırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bir, yapılan etki sonucunda basınç değişimi Gay-Lussac yasası ile hesaplanabilir. Doğru. P bir bölü T bir, P iki bölü T iki. E, miktar sabit, hacim sabitse Gay-Lussac yasasına uyar. İki, gaz yoğunluğu artar. Yanlış. Hacim sabit, kütle sabit olduğu için gaz yoğunluğu değişmez. Üç, yapılan etki P bölü T oranını değiştirmez. Arkadaşlar ne yapılmış? Sıcaklık artmışsa basınç artmıştır. P bölü T oranı değişmeyecektir. Doğru cevap bir ve üç C seçeneği. Sekizinci soru. T sıcaklığındaki N mol helyum gazı V hacimli kapta P atmosfer basınç yapmaktadır. Helyum gazının sıcaklığı elli Kelvin arttırıldığında kaptaki gaz basıncı yedi P bölü altı atmosfer olmaktadır. Buna göre son durumda helyum gazının sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Sıcaklık basınç ilişkisi P bir bölü T bir, P iki bölü T iki. Şimdi T santigrat N mol gaz varmış. P atmosfermiş. P diyelim. T biri bilmiyoruz. Daha sonra elli Kelvin arttırılıyor. O zaman burası T bir artı elli ve basınç da yedi P bölü altı oluyormuş. Bu durumda hemen yerlerine koyalım. yedi bölü altı T bir eşittir T bir artı elli.
yedi T bir eşittir altı T bir artı üç yüz ve T bir eşittir üç yüz Kelvin olacaktır. Bizden e, son durumdaki sıcaklığı soruyor. Burası da T iki durumu üç yüz elli Kelvin olur. T iki sıcaklığın santigrat derece cinsinden istediği için T iki eşittir üç yüz elli eksi iki yüz yetmiş üç. Bu da yetmiş yedi santigrat derece olacaktır. Cevap B seçeneği. Dokuzuncu soru. Şekildeki sistem ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? bir. yirmi yedi derece ile altı yüz yirmi yedi derece sıcaklık aralığında Charles yasası ile gaz hacmi hesaplanabilir. Arkadaşlar yirmi yedi derece üç yüz Kelvin, altı yüz yirmi yedi derece dokuz yüz Kelvin. Burada sıcaklık üç katına çıktığı için hacim üç katına çıkmalı. Halbuki üç katına çıkacak hal var mı? birden iki, üç doğru, üç katına çıkabiliyor. O zaman Charles yasasını uygulayabiliriz. altı yüz yirmi yedi derece üzerindeki sıcaklıklar için Gay-Lussac yasası ile gaz basıncı hesaplanabilir. Doğru. Çünkü altı yüz yirmi yedi dereceden sonraki durumda hacim sabitlenmiştir. Sıcaklık basınç ilişkisi geçerli olacak. üç. Gazın mutlak sıcaklığı iki katına çıkarıldığında basınç da iki katına çıkar. Yanlış arkadaşlar. Öncelikle hacim sabit olmayacağı için buna doğru diyemeyiz. Cevap yalnız üç, C seçeneği. onuncu ve son soru. Sabit hacimli kaptaki bir miktar neon gazının basıncının sıcaklık ile değişimi grafikteki gibidir. Buna göre helyum gazının eksi bir santigrat derecedeki basıncı kaç tordur? Arkadaşlar burada basınç sıcaklık ilişkisi verilmiş. P bir bölü T bir eşittir P iki bölü T iki eşitliğine bakalım. P bir beş yüz kırk altı torr, T bir iki yüz yetmiş üç Kelvin. P iki isteniyor bizden. Sıcaklık iki yüz yetmiş iki santigrat derecede de P bir iki istiyor. Bu durumda P iki eşittir iki yüz yetmiş iki çarpı beş yüz kırk altı bölü iki yüz yetmiş üç. Bu bunun iki katı. O zaman beş yüz kırk dört cevap B seçeneği olur. Bu şekilde dördüncü testimizi tamamlamış olduk.